Evet sevgili izleyiciler, bugün Tekirdağ'ın ve Süleymanpaşa'nın sorunlarını vatandaşlarımıza soracağız. Bakalım vatandaşlarımız en büyük problemleri ne olarak görüyor? Hep beraber izliyoruz.
Ben hiçbir şey demiyorum kardeşim.
Mutlu musunuz Süleymanpaşa'da yaşamaktan?
Ben Süleymanpaşa'dan mutluyum da. Burada kendi insanımıza değer vermediğimiz kadar Suriyelilere değer veriyoruz.
Yollar çok kötü. Yollardan hiç memnun değiliz.
Neresi mesela?
Mesela neresi?
Mahallesi'nin ara sokakları, bazı taşları abi kaldırımlı falan. Öyle yani.
Öyle mesela Toki'de mesela bazı yollar kötü. Hani öyle yolları mesela iyileştirmesi lazım.
Şu an her şeyi güzel gibi görüyorum yani de bir problem yok.
Memnunsunuz yani Süleymanpaşa'da.
Çok çok memnunuz. Allah razı olsun yani. Daha fazla ne isteyebiliriz ki?
İşsizlik.
İşsizlik diyorsunuz.
İşsizlik. Onu
Var mı işsiz ailenizde?
var ben. Evet, ben işsizim. Uzun zamandır iş arıyorum. Yok. İş var, torpil. Torpil istiyorlar.
Ben burada üç aydır burada oturuyorum ama onun için çok fazla bir şey söyleyemem.
İlk izleminiz nasıl oldu buraya üç aydır?
üç ay genelde insanlar daha saygılı diğer Türkiye'deki diğer bölgelere göre. Kendi halleriyle daha çok böyle kendi halleriyle özgü, ona kar, kendi, kendileriyle barışık olan insan tipleriyle karşılaştım. İyi yani.
Peki be, e, çevresel olarak mesela sosyal alan, yeşil alan.
Yani kültür etkinlikleri bakımından zayıf bir yer hakikaten. Yani
Bunu koronadan dolayı diyebiliriz bunu.
sanmıyorum çünkü koronadan önce de geliyordum. Tiyatro, sinema etkinlikleri, konserler bunlar Tekirdağ'da daha az gibime geliyor. Çünkü İstanbul'a çok yakın olduğu için buradaki kültür ihtiyacını İstanbul'da karşılıyor buradaki insan daha çok. Öyle gördüm.
İyi iyi yani.
Memnunuz. Evet. Memnunuz abiciğim. Çok borçlarımız var. Nasıl yapacağız bunları biz? Kredi kartlar, borçlar var. Her yeri yasak oldu. Ya ne yapacağız bizi böyle biz?
İşimiz yok, gücümüz yok.
Hükümet patates soğan dağıtımına ücretsiz olarak vatandaş dağıtacak. Size geldi mi?
Bize gelmedi onda. Yani
Gelmedi.
biz işte yani iki yüz elli şeri aldık, iki yüz elli milyon. Onu da hani ettirdik, ettiremedik. Gene Allah razı olsun devletimizden yardım ettiği için bize. Allah eksik etmesin onlar başımızda.
En büyük problem belediye.
Neden?
Ara sokaklara gitmiyor hiç abicim. Hep buralarda şeylerde yapıyor. Ee, görsel yerlerde, çok gözüken yerlerde hizmet ediyor. Yukarılara hiç çıkmıyor.
Süleymanpaşa mı Büyükşehir mi?
Süleymanpaşa.
Süleymanpaşa.
Evet.
Siz hangi yollar mesela daha çok sıkıntılı mesela o yolları?
Bakın Çınarlı Mahallesi'nde hiçbir belediye otobüsü geçmiyor. Aydoğdu Mahallesi'nde deseniz ara sokakları bir görseniz halini içler acısı. Bunlar sadece burada göstermelik yerler yapıyorlar abicim.
Trafik.
Nasıl çözeceğiz?
Vallahi onu büyüklerimiz bilir.
Park sorunu, trafik, yani en büyük problem bu.
Nasıl çözeriz abi?
Nasıl çözeriz? Çok güzel bir soru sordunuz ama ilk önce alternatif olarak güzel bir otopark yapılması lazım. Ne bileyim, yolların e, gidiş gelişini düzgün bir şekilde ayarlanması lazım. Yani ne bileyim, çift yönlü olacak, tek yönlü olacak. Bu araçların sağlı sollu park edilmemesi lazım. Yani büyük problem var ama işte bunu çözebilecek de güzel bu işi yapabilecek belediye başkanımızın sağlam olması lazım.
Tekirdağ'ın ya da Süleymanpaşa'nın en büyük problemi nedir?
Tekirdağ mı? Bunun problemin, valla ben bir şey bilmiyorum. Ben ne bileyim, devlet biliyor. Ben devlet ne yaparsa iyi olur, kötü oluyor bilmiyoruz. Biz bir şey anlamıyoruz. Bu sabah akşama kadar anons iniyor, dinliyoruz. Ne olduğunu bilmiyoruz. Allah yardım eder bize.
Trafiği trafiği.
Nasıl çözeceğiz?
Bu yolu açması lazım. Bak buraya bak. Nedir bu bu, bu, bu yolda şeyler böyle?
Burasının çift yön mü olmasını istiyorsunuz?
Tabii ya, tek tek oldu. Çift ne bu? Şimdi bu anda çift. Bak.
Mesela bizim orada kanalizasyon olayı yok. E, vidanjörler geliyor, çok pis kokular.
Neresi orası?
Baykallar.
Baykal'da.
Evet, alt tarafı, deniz tarafı. Vidanjör geliyor, devamlı koku halinde. Çok rahatsızlık duyuyoruz. Mahalleyi kaplıyor koca gün. Koca gün camları kapatıyoruz geldiği zaman. En azından on günde bir, haftada bir oluyor bu olay.
Hiç mi çalışma yapılmadı? Bu Büyükşehir TESKİ'nin görevi şeyi.
Vallahi bilmiyorum işte. Ee, bizimkileri bağlandı fakat aşağı taraf bağlanmadı. Yani bunu çekiyoruz senelerdir. Biz on beş yıldır oradayız, on beş yıldır böyle.
Şu an mı? Süleymanpaşa'da hiçbir problem yok. Gayet iyi.
Tekirdağ'a baktığınız zaman genel olarak.
Tekirdağ'da yani bir sorun yok bence. Son gelen belediye çok iyi çalışıyor bence.
Mutlusunuz.
Harika.
Mutlusunuz yani.
Harika.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben onlara teşekkür
Bir Tekirdağlı olarak hizmetlerin yeterince yapılmaması ve Tekirdağlılara sahip çıkılmaması bence.
Yol. Başka bir şey yok.
Mesela hangi yollar yapılmadı?
Şehir içi. Dar sokaklar. Trafik sorunu.
Nasıl çözeceğiz peki abi?
Bilemem vallahi, onu büyükler düşünecek. Ben düşünemem.
Siz sadece beklentiniz bu yönde.
Tabii. Onu da biz ne, göremeyiz yani. Göremeyiz.
Sizce abi?
Bence işsizlik sorunu Tekirdağ'da. Emekli yatağı burası. Yani iş sorunu çok burada. Fabrikalar çok uzak kalıyor.
O yüzden bence en büyük sıkıntı o. İşsizlik.
İşsizliği çözmemiz gerek.
Evet. Bir yatırım yapılsın en azından. Bir fabrika kurulsun, bir iş yeri açılsın. Ulaşım sağlansın fabrikalara. Sıkıntı şu an. Benim gördüğüm kadarıyla öyle.
En büyük problemi çok sıkıntılı bu abi.
Ne sıkıntılı?
Söylememize gerek kalmayacak. Çok sıkıntılı ortalık. Her an tehlike. Her an bonsai. Biliyorsun o şarkıyı nasıl çıkardım ben? Her an tehlike diyor bonsai, alamanga paça. Manca.
Trafik, elektrik gidiyor, su gidiyor falan. Altyapı.
Abi böyle çek buradan. Bu tarafta.
Trafik. Görüyorsunuz.
Bunu nasıl çözeriz peki? Var mı bir fikir?
Vallahi büyükler bu işlere daha iyi el atması lazım. Eğer çözemiyorlarsa da yeni çözümler aramaları lazım.
Sizce Hükümet Caddesi tek yön mü çift yön mü olur?
Tek yön kaldıramıyor, bir de çift yön olursa yandık.
Vallahi şu anda bir sorunu gözükmüyor. İki tane belediyemiz iyi çalışıyor. Yani görünen bu yollarımız, yapılan hizmetler ortada. Ellerinden geldikleri kadar yapmaya çalışıyorlar yani. Devlet ne kadar izin verirse bazı plan projeler var ama devletin izni de olmadan olmuyor. Ellerinde sihirli değnek yok. Hemen dokunsunlar, hayata geçirsinler. Kolay işler değil. İki taraf da çalışıyor. Elinden gelenin ardına koymuyorlar.
En büyük sorunu herhalde bu çarşı. Bilmiyorum yani yeterli oturacak yer yok, kafeler yok, çay bahçeleri yok çarşıda. En büyük sorun o. Başka sorun şimdilik bilmiyorum.
Yani bir misafirimizi gezdireceğimiz yer bulamıyoruz.
Yok. Misafir gezdireceğimiz yer yok. Yani bir e, böyle yani alıp piknik yapabileceğimiz bir yerler yok yakın yerlerde. Bir sahil var. Sahilde de oturacak yer bulamıyoruz.
Hiç bilmiyorum. Ya ben evden çıkmadığım için gerçekten pek ilgili değilim. <laughs>
En büyük problemleri e, bana göre e, park sorunu. Bak görüyorsun. Müşterimiz geliyor. E, park edemediği için satış da yapamıyoruz. Çünkü buraya park ettiğinde polis e, ya resim çekiyor ya anons yapıyor. Onun için müşteri de kaçıp gidiyor. Öyle bir sıkıntımız var. Bana göre park sorunu.
Aynı park abicim. Başka bir şey yok.
Bak ben on dört senelik esnafım burada.
Park.
İki dükkan da bana ait. on dört seneden beri bu sorun var. Bir ara tek park yaptılar buraya. O zaman güzeldi. Kimse çektirmiyordu. Müşteri şey yapıyordu. O da iptal olunca tekrardan aynı sıkıntıya düştü.
Gel abi. Gel. Bakın şuraya üç tane otobüs yanaşması gerekiyor. Şuraya üç tane belediye aracı, halk otobüsü yanaşması gerekiyor. Nereye yanaşacak? Gelsinler baksınlar bakalım yetkililer. Nereye girecek? Engelli vatandaşı rampa açıp buradan alabilir mi?
Bunları çözüm getirilmesini istiyorum.
En büyük, en büyük problemi Tekirdağ'ın yol sorunu. Bu yolların düzelmesi lazım bir an önce. Tamam mı?
Nereler mesela?
Şu otogara giden yolun orası hiç olmadı. Öyle tek e, beş tane yolu birleştirmek çok yanlış oldu bana sorarsan bence. Ve oradan yukarı yapılan o Tilki Selim'in oraları yeni yapıldı. Ve <clears throat> Cüneyt Yüksel de duysun bunu. O inşaatçı olduğu halde oraya affedersin karla pislik örter gibi döktü biraz çıkın şey e, beton. Şimdi git orası ördek yuvası gibi. Bu yanlış yani bence. Süleymanpaşa Belediyesi çok çalışıyor. Çok çalışıyor ama maalesef öyle yerleri görmüyor yani.
Valla aslına bakarsanız her şey yolunda gibi de gözüküyor. Çevre kirliliği herhangi bir sorun yok. Gayet güzel işlerini yapıyorlar. Düzenleme güzel. Yani bir tek halkla ilgili problem var bence, özellikle şu pandemi döneminde uy- uymakla ilgili kurallara. Yani onunla ilgili sıkı bir şeyler yapsalar fena olmaz.